Çekelim. Efendim merhabalar.
Merhabalar efendim.
Kanalımızı izliyor musunuz?
Daima izliyorum efendim.
Nasıl buluyorsunuz?
Çok başarılı, çok yani bütün halklara, herkese eşit bir şekilde konuşturuyorsunuz bilmem ne yani. Hüseyin Çetiner olarak ben sizi çok seviyorum, takip ediyorum yani.
Çok teşekkür ederim. Efendim Fatih Erbakan 2 sene önce bir parti kurdu. Haberiniz var mı yok mu?
Evet, Yeniden Refah Partisi.
Ne düşünüyorsunuz Yeniden Refah Partisi ile ilgili?
Efendim bu partilerden yani size şöyle bir şey söyleyeyim. Yeni kurulan Ali Babacan'ın Deva Partisi, yeni kurulan Ahmet Davutoğlu'nun Gelecek Partisi, yeni kurulan Deva Partisi.
Fatih Erbakan'ın
Yani Fatih Erbakan'a, rahmetli Erbakan Hoca'nın oğlu. Yani Saadet Partisi falan bunlar Erbakan'ın oğlu 2-3 gün önce bir açıklamada bulundu. Ben dedi İYİ Parti ile CHP'nin bulunduğu ittifaklardan dedi ben dedi yokum dedi. E sen şimdi AK Parti'nin bulunduğu, MHP'nin bulunduğu Cumhur İttifakı'nda da yoksun. Ondan sonra Millet İttifakı olan İYİ Parti, CHP, Saadet Partisi, Demokrat Parti onda da yoksun. Peki siz Yeniden Refah Partisi olarak, Deva Partisi olarak, Gelecek Partisi olarak siz zaten üçünüz de barajı aşamıyorsunuz. %10. Siz kimle ittifak yapacaksınız?
yanlış bir düşünce diyorsun.
Daima yanlış bir düşünce.
Tamam.
Yani bütün muhalefet partileri olarak, yani muhalefet partileri olarak bir, ana muhalefet partisi CHP, iki, Halkların Demokratik Partisi, 3, İYİ Parti, ondan sonra mecliste grubu bulunmayan Türkiye İşçi Partisi var, Erkan Baş var, ondan sonra Barış Atay var. Ben gayet başarılı buluyorum. Ondan sonra Cihangir İslam var, Saadet Partisi'nden istifa etti, şeye geçti. Yani bütün bu yeni partilerin hepsi CHP, HDP bunların hepsi bir araya gelmesi lazım. Ya efendim televizyonda şunları söylüyor. Vay efendim CHP ile HDP kol kola girmiş. Ya kardeşim bu HDP'de ne var? Bu kadar yani o kadar Güneydoğu, Mezopotamya Ajansı, Mezopotamya insanlarının yani bu insanların bir ideolojisi var. Yani siz bu HDP'den, CHP'den ne istiyorsunuz yani? Bu halk olarak yani bütün halkların birleşmesi lazım. Hepimiz kardeş olması gerekiyor.
Tamam. Efendim Ekrem İmamoğlu'nun 1,5 senesi doldu. Çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Efendim ben Ekrem İmamoğlu'nu çok başarılı buluyorum. Gayet dürüst, çalışkan, genç bir siyasetçi olarak onu gayet başarılı buluyoruz. Yani her zaman da onun arkasındayız yani.
Son sorumuz. Bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Ben normalde CHP'li bir insan olarak bütün partilere doğru CHP'lere yani diğer partilere veririm. Millet İttifaklarına.
Millet İttifakı. Ne için Millet İttifakı efendim?
Ne için Millet İttifakı? Çünkü bütün haksızlıklara karşı hani bütün vatandaşların sorunlarını dile getirdikleri için onları gayet başarılı buluyorum. Yani CHP, HDP, İYİ Parti ben bunları çok başarılı buluyorum.